Uzun bir zaman sonra yeniden buralardayız.
Özür dilerim. Merhabalar.
Üzerime yapacağım böyle bir şey var ve bunu asla atlatamıyorum nedense. Büyücü bir arkadaşım var Gülçin. Parlamasının sebebi de daha güzel görünsün, daha güzel satacağım. Siz var ya.
Çok büyük bir aşk vardı.
Şu an yanımda çok eski bir dostum. O kadar güzel şeyler yapacağız ki göreceksiniz.
Bekleyin, geliyoruz.
Bekleyin. Çok aşırı büyüttüm lan şu an.
I am the gözlükçü.
Nacizane kendimden bahsetmiş oldum birazcık. Beni bul.
Bulun. <laughs>
Beni bul. Ruh eşim beni bul.
Şu andasın Fuat. Bir önceki ya da en yakın hayatına doğru bir yolculuk yapın.
Vallahi gider geri gelemezsiniz. Evde denemesinler. Merhaba gençler, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zaman, uzun, çok da uzun, uzun, aslında uzun, uzun bir zaman sonra yeniden buralardayız. Ee, neden buralarda yoktum? Bunu başka bir video konusu yaparız <laughs> artık. Her şeyden konu çıkartmam lazım. Ufacık bir yerden yakaladım, ondan konu çıkartacağım hemen. Neyse, bu süreç zarfında çok tesadüfi bir şey oldu. Enteresan bir durumla karşılaştık. Benim e, büyücü bir arkadaşım var Gülçin. Çok merak ettiğiniz bir soru vardı. Sen regresyonu nasıl yapıyorsun? Çok fazla aldığım bir soruydu. Gülçin de bu soruların cevabını verecek. İşin şakası bir yana ben regresyon yapacağım. Hayatlar arası bir yolculukmuş bu. Enteresan bir deneyim olacak benim açımdan. Bunun hakkında hiçbir şekilde bir bilgim yok. Gülçin birazcık bu konuda bize bir bilgi verecek kendisi. Değil mi Gülçin?
Evet.
Evet. Nasıl? Çok çekingen Gülçin. Benim kadar yırtık değil. <laughs> Ben çok. Ben var ya o ben çok utangaçım bu arada. Bugün ama değilim. Bugün bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Bu arada saçımı kestim, nasıl olmuş? Aşağıda yorumlarda bırakırsınız arkadaşlar. Gel bakalım şimdi Gülçin. Gülçin gelemiyor. Ben bunu elde mi tutsam Gülçin ya?
İyi olacak galiba.
Evet. Nasıl yapacağız? Böyle mi olsun?
Kocamansın. <laughs> Çekil önümden.
Kocamanım ben. Dur şöyle yapayım bari.
Işığımdan çık. Hı?
Gülçin bu konunun uzmanı. Bu bir uzmanlık.
Evet.
Doğru mu?
Eğitim gerektiren ve e, pratik gerektiren bir alan.
Evde denemesinler.
Kesinlikle.
Vallahi gider geri gelemezsiniz. O kadar söyleyeyim yani. Yemin ediyorum. Ben şimdi nereye gidiyorum ya Gülçin?
Şimdi Fuat'cığım seninle önce e, bir teta frekansına ineceğiz.
Hı.
E, orada biraz sakinleşeceğiz. Orada derin bir rahatlık olacak. Ondan sonra da e, yavaş yavaş anne karnına doğru küçük küçük ineceğiz. Anne karnına biraz zaman geçireceğiz. Oraya bakacağız.
Uzun bir yolculuk olacak.
Evet, bayağı uzun bir yolculuk. İki buçuk saatten bahsediyorum aslında. Siz kısa göreceksiniz muhtemelen.
Hı hı.
Ve e, oradan sonra da anne karnı geldi. <laughs>
Videonun en güzel yerinde aslında Zila. Özür diler misin insanlardan?
Özür dilerim.
Tamam. Popi sen de gidecek misin anne karnına? Ha?
O daha yeni geldi biraz.
Daha yeni geldi doğru. <laughs> Benim çok uzun bir yolum var harbiden ya. Ne diyorduk en son?
Yani diyoruz ki buradan anne karnına doğru gidiyoruz. Orada biraz zaman geçiriyoruz.
Hı.
Merak ettiğimiz bazı şeyler var. Onlara bakacağız. Onları soracağız. Ee, anne karnında anneyle iletişime geçeceğiz. Ondan sonra da biraz daha derinleşeceğiz. Bir önceki ya da en yakın hayatına doğru bir yolculuk yapacağız. Bakacağız, onda şovunu yapacak olan sensin. Ben sana eşlik edeceğim sadece.
Önceki hayatımda ben ne olduğumu anlayacak mıyım peki?
Göreceksin, hissedeceksin.
Hadi canım. Her şey çıkabilir bu arada değil mi?
Evet, cinsiyetin farklı olabilir. E, farklı bir ülkede doğmuş olabilirsin. E, bunun detaylarını zaten sen vereceksin sonrasında.
İşte o önceki hayatımla alakalı bazı kalıtsal özelliklerimi şu anki hayatımda yaşıyorum.
Zaten en güzel detaylardan bir tanesi şu. Geçmiş hayatımızda yaşadığımız detaylar, e, ruh halimiz, alışkanlıklarımız, özelliklerimiz bu hayatımıza tezahür edebiliyor.
Hmm.
Yani kısır döngüler, bu ben miyim ya da bu ben değilim dediğimiz orada sıkışmış bazı duygular olabiliyor.
Bakalım.
Onları çözüyoruz. Akabinde işte e, bazı farkındalıklar olabiliyor. Ya da bazı mesajlar alman gerekiyor. Bunları alıyoruz oradan ve cebimize koyuyoruz buraya ve yavaş yavaş.
Yani mesela kadın çok uzun saç seviyordur. Ben belime kadar seviyorum diyordur. Önceki hayatımda Rapunzel'dir mesela.
Hı hı.
Gibi bir şey.
O da bir bakış açısı.
Olabilir.
<laughs>
Tabii. Yani tabii Rapunzel gerçek değil bu arada da. Şimdi ben bunun etkisi altında kalıp kendimi ya Rapunzel Pamuk Prenses görürsem? Ben peki geri geldiğimde yine benim değil mi? Ben bambaşka bir adam olmayayım.
Geri geldiğinde yine buradasın. Aynı şekilde olacaksın ama her şeyi hatırlıyor olacaksın. En güzel kısmı da o.
O zaman regresyon başlasın.
Başlasın. Üç. Az sonra bu koltuktasın. İki. Ve şimdi tam olarak koltuktasın. Bir. Şu andasın Fuat. Açabilirsin. Hoş geldin. Sen söyleyeceksin.
Ne yaptın bana?
<laughs>
Oh.
Çok keyif aldım.
Allah, bir şey söyleyeceğim. Diz kapağım benim bayağı acımış.
Hı hı.
Ben ayağımı çekince anladım.
Hı hı.
Yani harbiden bayağı bırakmışım ben kendimi yani.
Bayağı derindeydin, evet.
Enteresan bir deneyimdi arkadaşlar. Neler hissettim hemen bahsediyorum size.
Merhabalar. Normalde benim de bir kanalım var biliyorsun, YouTube kanalım.
Aa, hayırlı olsun.
Çalışma. Evet. E, çok uzun zaman, iki sene öncesinden var.
Çektin mi peki sen? Var mı bir şeyler?
E, videolarım var içinde tabii. Yani daha sonra şöyle ücretsiz olarak e, yaptırdığım meditasyon çalışmaları var yüklü, herkesin kullanabileceği.
Aa. Ben az önce ne, yani bir regresyon içindeydim değil mi? Regresyon, doğru söylüyorum.
Evet.
Çok enteresan bir duyguydu. Acısıyla tatlısıyla bahsediyorum. Başta bir kere meditasyon falan filan olaylarına ben çok uzak bir adamım.
Hı hı, biliyorum.
Yani, hani astral seyahatler falan filan bana hiç saçma geliyor.
O da neymiş? <laughs>
Yani saçma derken yani ben, ben giremem gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Burada da mesela şöyle bir şey oldu. Bu bahsettiğim yolculukta geçmiş yaşamımda ben e, şimdi anne karnına gittik, merdiven muhabbeti falan var. Mesela benim için o merdiven hiç güvenli bir merdiven değildi bir kere. Ama şöyle bir güvenliliğiydi.
Bir sabote vardı galiba.
Aslında güvenli ama hani böyle aralarında boşluklar var yani. Hani hiçbir şey olmaz, yıkılmaz ama sanki ruhani bir merdiven gibiydi.
Evet.
Duvarlardan demir çelikler falan öyle bir şey olmadı.
Evet, evet. <laughs>
Ben öyle yapmaya çalışıyorum ama olmadı maalesef ki.
Hı hı.
Bahsettiğin alanlarda bazı içinden bazen dışından gördüm. Yani anne karnında o derinin içinden bir ışık yansır ya, mesela onu gördüm. Aşağıdan yukarı anneme bakıyorum ama annem bana böyle bakıyor falan. Onları gördüm yani resmen.
Hı hı.
Ee, enteresan bir deneyim oldu açıkçası.
Hı hı.
Sen notlar aldın ama ne, ne çıkıyor bunun sonucunda bilmiyorum. Annemin e, korktuğunu, hatta annemi de arayacağım. Soracağım bunu. Gerçekten kork, korktun mu bana hamileyken?
Hı hı. Anne karnında Fuat doğuma yakın zamanda, anlatıyorum biraz.
Evet, evet, evet.
Doğum esnasında herhangi bir problem oluşabileceğine dair bir korku sezdi.
Can, canı yanmasından korkacakmış gibi hissettim orada.
Evet. Hı hı.
Bir de annemin canı tatlıdır benim yani. Şimdi ben bir şeyleri görüyorum. Bebekliğimi görüyorum. Bebekliğimde e, tabii bunlar benim hayal gücüm mü? Gerçekten orada mıyım? Bundan emin değilim. Bu kadar uzun süre gözümü kapatıp uyuyakalmıyorsam ben oralarda bayağı bir gezmişim demektir. Yani çünkü ben gözümü kapatırsam ben uyurum. Kesin uyurum yani. O yüzden ben meditasyonu denemiş biri olarak öyle om om yaptım ama sonra dedim ki ya siktir et gideyim yatayım uyuyayım dedim. Yani uyuduğumu biliyorum. Yani denemek istedim ben meditasyon.
Hı hı. Fuat'ın ilk çalışması ama biz ikinciyi mutlaka yapacağız.
Neyindi?
<laughs>
Evet. İkincide ben başka bir yer, başka biri çıkabilir miyim acaba?
Aynı hayatın içindeki tamamlayıcı sahneler de olabilir. Başka bir hayatına da çıkabilirsin.
Hmm.
Çok güzel bir yolculuk gerçekten. Yani e, bu
Ben hiçbir Moğol olabileceğimi düşünmemiştim mesela.
adam Moğol çıktı ya. <laughs>
Vallahi Moğol çıktım yani. Moğollarda sağlam bir savaşçı çıktım. Evliyim ama yine çocuğum yok. Annem <laughs> maalesef yani Moğolken de çocuğum yok. Daha çocuk yapamadan savaşa gönderdiler beni.
Çok büyük bir aşk vardı.
Aşk vardı ama böyle şeydi, hiç konuşmadığımız ama böyle bakışarak böyle hani ona bakarak, onu izleyerek böyle içimizde yaşadığımız böyle bir aşk muhabbeti vardı.
Güvende.
Eşim çok konuşmuyordu mesela, öyle hissediyorum. Gerçekten.
Erkekler çok sever böyle kadınları.
<laughs> O dönemde öyle seviyorduk. Şimdi Moğol, Moğolistan'da o zaman öyleydi.
Ama en güzel şeyi çalışmada, geçmiş hayatta şöyle bir şey vardı. Sen orada ruh eşinle evliydin. Bu çok nadir karşılaşılan bir şey ve o kadar kıymetli ki gerçek sevgiyi an be an yaşadın.
Çok elit bir kadındı ya.
İsmini söylemek ister misin?
Buradan izliyorsa selam söylüyorum kendisine.
<laughs>
<laughs> Belki çıkarsa denk ben de Moğolistan'da eşim savaşa o kadın ha o.
Ya o da regresyon yaptırırsa falan olabilir yani bir ihtimal.
Ha, bak regresyon yaptıranlar işte bunu bilsinler arkadaşlar. Hani öyle Moğolistan'da eşim savaşa gitti, işte gençti, çocuğumuz olmadı, o benim. Hani beni bul, beni bul.
<laughs> Bulun.
Ruh eşim beni bul.
İsmini söylemek ister misin geçmiş hayatındaki?
Tengü müydü?
Evet, ismi Tengü. Buyurun Tengü.
Tengü kız ismi.
<laughs> Hayır değil ya.
Annem hep kız istemiş. Annem kız istemiş benim. <laughs> Yok canım.
Gerçekten. <laughs>
Valla Tengi diye biri var ha herhalde.
Bak.
Çelik savaşçı.
Aa, Moğolistan'ın en seçkin kartal avcısıymış. Dıt dırırırırıt, yanımda oturuyor. <laughs>
Ben de diyorum ki ben niye hep kartalları avlamak istiyorum?
Ben de diyorum şu an kendimi niye güvende hissediyorum falan.
Bu arada görseller çok böyle gözümün önünde çok güzel canlandı. Onu söyleyeyim sana. Sadece ilk oraya giderken ve oradan çıkarken zorlandım. Benim için çok eğlenceliydi bir kere. Gördüğüm, hissettiğim bir deneyimdi benim açımdan. O yüzden bence çok güzel. Ya bir şeyle karşılaştıramam bunu yani. Hani Kaş'ta denize girmek mi bu mu gibi böyle bir şey diyemem. Çünkü bunların içinde çok yokum. Ama ben yaptırdım. Gayet de güzel ve işte pişman değilim. Tarzım mı? Benim çok tarzım değil. İşin içinde sen olmasaydın ben girmezdim buna hiç.
Benim gücüm.
Evet, o senin gücün işte. Hakikaten eğer oralardaysam bence mükemmeldi. Eğer bu hayal gücümse ya o da iyiydi yani en azından.
<laughs> O titreşimde de hayal kuramazsın. İmkansız çünkü çok ince bir çizgideydin orada. Yani seni iyice aşağıya aldım.
Çok garip, bilmiyorum. Bizden ne sonuçlar çıkıyor bunda peki? Ben yaşayacak mıyım? <laughs>
Burada gördüğün birçok şey, görüntü, hissettiğin şeyler bir süre daha devam edecek hayatında. Tekrar aynı duyguyu yaşadığın zaman burada diyeceksin ki aa bu duyguyu ben orada yaşamıştım.
Gülçin, biz adam bıçaklamayalım.
<laughs> Koyma bu videoyu.
Savaşçı mavaşçı trafikte şimdi yani.
<laughs> Yok yok yapmaz.
Bizi adam bıçaklattırma yani.
Yapmazsın. Bu arada Fuat da normalde aslında çok uzun zamandır tanıdığım için hani geçmiş hayatındaki o Tengi olarak ki karakterinde o kadar çok benziyor ki aslında. Hani şeydir böyle e, korumacıdır, işte böyle çok yardımseverdir.
Estağfurullah.
Doğruyu söylüyorum burada. Gerçekten öyle. Hep de öyle oldu.
Yes.
<laughs> Çok konuşmaz.
Ama burada da bir konuşuyorum bazen.
Olsun ya arada artık.
Konuşmuyorum ama gerçekten değil mi?
Az konuşuyorsun, öz konuşuyorsun ama. Güzel.
Yakışır, yakışır.
Buradan devam.
Buradan devam. Vallahi Gülçin, ben çok teşekkür ederim bu deneyimi bana yaşattığın için. Senin kartın neredeydi ya? Ha, şu kartın bak orada.
Alayım yani.
Ha, evet.
<laughs>
Tengi'yi bıçaklattırma kendini şimdi bana. Hazır. Netledi. Bak tam Gülçin olmuş. Gel bakayım bu tarafa doğru biraz daha. Saçın burada biraz daha kısa ama daha hoş. Biraz daha kısaltabilirsin.
Ya bir, tam bir kuaför randevusu.
Evet.
<laughs>
Uzamış. Okey. Ben çok teşekkür ederim bu deneyim için. Benim için eşsiz bir deneyim oldu bu arada. Bunu deneyimlemek isterseniz mutlaka Gülçin'e ulaşabilirsiniz. Zaten kendi enerjisi de çok güzel bir kadındır bu arada. Ben de onun için madem benimle alakalı böyle dürüst oldu. Abarttı ama olsun. Ben abartmadan dürüst olacağım.
Hayır hayır yapmak.
Gülçin'in enerjisi çok güzeldir bu arada. Tanırsanız e, yani arkadaş olmaya bile çalışacaksınızdır kendisiyle, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Harikasın.
Biz buluştuk en azından. <laughs> Bu sayede.
Yani o zaman bir kahve keyfi yapalım. Ben videoya daha devam edeceğim arkadaşlar. Ee, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Harika bir kadınsın. Sizi de çok seviyorum. En azından buraya kadar hala bendesiniz. Devam ederseniz de minnettar kalırım. Devam ediyoruz.
Hoşçakalın.
İstinye Park'a geldim arkadaşlar. Şu an yanımda çok eski bir dostum. Kendisiyle alakalı o kadar güzel şeyler yapacağız ki göreceksiniz. Yunus var.
Bekleyin, bekleyin, geliyoruz.
Bekleyin. Bomba bir şey geliyor.
Geliyoruz.
Çok aşırı büyüttüm lan şu an.
Ve olsun, olsun büyük.
Al, ama büyük mü?
Çok büyük.
Büyük, okey.
Sadece beklemeleri lazım.
Evet. Birazcık daha bana sabrederseniz eğer çok güzel şeyler göreceksiniz. Bu video için değil, projeler için söylüyorum size. İki, gözlük almaya geldik. Daha doğrusu şu an bakacağım. Sonra Gülçin vardı. Senden sonra Gülçin girmişti işe, Kentop diye.
Oo, çok eski.
Tamam, onunla da, onunla da bir Sezin, Sezin'i tanıyorsun.
Tabii ki of course.
Sezin'in yanına da gideceğim. Orada da bir gözlük bakacağım. Şu anda biz Atasun Optik'e geldik. Bu da çok işbirliği gibi oldu ama işbirliği falan değil yani. Direkt parasını verip alacağız yani.
Tabii.
Ondan sonra Yunus'un e, şekline, Yunus'un e, imajına, Yunus'un e, vizyonuna çok güveniyorum. Kendisiyle alakalı tavsiye alacağım.
I am the gözlükçü.
Şimdi geldik bakalım bakalım ne olacak. Çünkü optik gözlük çok sıkıntılı bir şey abi. Kendime hiç yakıştıramadığım bir şey. Bakalım, umarım buluruz. Şimdi benim ilk ihtiyacım olan şey ne abi?
Yani şimdi senin biraz tarzına evet.
Tarz mı?
Gözlük güzel aksesuar. Tamam mı? Sana güzel tarz gözlükler. Ya şu değil mesela. Şu değil yani, anladın mı? Bu çok çok klasik. Bunu geç. Ya atıyorum. Ya ne bileyim şu değil yani. Şunlar değil.
Değil.
Farklılık. Change.
Şu mesela değil abi, değil mi?
Yani gibi gibi yakın. Şöyle çift köprülü falan bunlar olabilir. Şeffaflar şu an moda.
Hmm.
Şu tarafa doğru gidelim. Şurada güzel gözlükler var.
Tamam.
Bu güzel olabilir. Bir bak.
Bir Harry Potter havası var.
Abi işte tarz yani, anladın mı? Tarz yani. Güzel duruyor. Bu aklımıza tutabiliriz bunu. Bu iyi. Bu iyi. Bro güzel.
Evet.
Güzel.
Bunu da bir beğendim sanki.
Tabii tabii. Bu harika abi.
Ama hep benim böyle hayalim böyle bir yuvarlağımsı, biraz daha entelektüel olması, beni daha zeki gösterecek bir şey olması çok güzel olur.
Biraz. Ah lütfen. Ben şundan yaptırıyorum bir tane.
İşte bu çok bu çok imaj.
Güzel.
Bu, bu, bu bana fazla imaj.
O güzel.
Çok güzel. Sen de çok sen senin gö- şu an gözündeki gözlüğe bak.
Bak.
Baksana abi. Mükemmel. Bu bana asla olmaz yani. Çok zor.
Çok zor. Çok zor.
Çok zor.
Ama halledeceğiz. Şu da olur.
Şu nasıl? Fena değil. Bu da tatlı.
Güzel ama klasik standart. Sen yuvarlak gidiyor zaten.
Okey.
Şurada bir şeffaf gördüm.
O bana. Yok.
Şeffaf da yok.
Şeffaf da yok abi.
Peki şuna?
<laughs> Aa.
Buna takipçiler karar versin. Ya sana böyle geniş de oluyor. Geniş ekartman da oluyor, anladın mı?
Buna ne diyorsunuz?
Bu kardeşime, kardeşim usta, buranın ustası.
Ne haber, nasılsın? Aa, öyle mi?
Bu camları bunlar yapıyor işte abi.
Aa. Biz şu an bir araştırma içerisindeyiz. Biliyorsun bu optik gözlük muhabbeti çok sıkıntılı.
Evet.
Çok zorlu.
Sıkıntıdan ziyade hassas.
Ve ben ilk defa kullanacağım.
Evet.
Ve bunu hep kullanacağım. Kullanacağım için de böyle güzel durmasını çok istiyorum.
Hı hı.
Ya böyle kitap okuma gözlüğü gibi değil yani. Yani genel olarak gözümde kalacak.
Şey
O yüzden bu konuda çok hassasız abi.
şu nasıl oldu?
Peki benim gözlüğüm mesela hep bu kamerada böyle parlayacak mı?
Sen bir gelir misin kameralara karşı? Bakın Yunus abim mesela parlamıyor.
Bu blue cut bu.
Çünkü yansıması net görüş de sağlar.
Yani ma mavi filtre var.
Tabii. Böyle yansımayacak işte, şöyle olacak. Yani bun, bun, bunlar şablon olduğu için bunlar parlar.
Ha.
Tabii ben onsuz bir şey.
Yani parlamasının sebebi de şöyle söyleyeyim. Hani daha güzel görünsün, daha güzel satacak.
Siz var ya.
Atlas'ın biliyor işi. Atlas'ın biliyor işi.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben bu gözlüğü çok beğendim Yunus ya.
Ve bana doğru bakabilir misin?
Yani usta ile, anladın mı?
Usta mıdır? Usta mısınız gerçekten?
Usta olacağız inşallah. Bir yirmi yaşındayız daha.
İnşallah bakalım.
Birkaç yıl sonra daha
Oo.
En genç ustalardan.
usta oluruz. Aynen.
Genç yetenek.
Of course.
Vinicius Junior.
Tabii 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 tabii.
Bir hareketler, bir şekiller böyle.
Bir şeyler anladın mı?
Ama hareketlere bak,
Şovlar falan.
Pazarlama.
hareketlere bak.
Bak bir de kırılmaya karşı dayanıklı falan.
Pazarlama.
<laughs> Çene yapınız daha keskin hatlı olduğu için yuvarlak gözlükler daha iyi olur. E şimdi kare bir gözlük olsa bu sefer çok kare kare bir duruş. Yani zaten gözlük kare, çene yapınız keskin, o öyle durmaz.
Doğru.
Bu iyi.
Üç tane gözlük beğendik. Bir tanesi bu. Markası çok önemli değil. Modeline bakın sadece.
Evet, evet.
Bunu bir sevdik. Sonra bu saç rengimle uyumlu diye burada böyle bir tavsiye var.
Şöyle bir rengine iyicene şey yapalım. Evet.
Saç rengi, ten rengi.
Saç rengi, ten rengi, burun,
Yapı.
yapı.
Tabii şimdi izleyenler hani siyah kaygısız başım gibi duruyor, anladın mı? Her şeyle rahat giyersin gibi duruyor.
Hmm.
Onu seçebilirler.
Hayır bir de şöyle bir şey de olabilir. Siyah giymiş ya beyefendi.
Belki o da yanıltıyor olabilir.
Evet.
İzleyenler çıplak olarak düşünürse ona göre daha iyi yorum verilebilir.
Bir de bu var. Ben bunu çok sevdim. Bu çok basic.
Şimdi yalan yok. Bu da güzel. Bu da güzel yani. Rahattır, hafiftir.
Bir süre sonra rahatsız edecek plaketleri, ben o yüzden.
Ama tabii iz yapar. Onu söyleyeyim.
Nerede?
İlla burunda plaketler izin yapar. Burun pedli ya.
Hmm. Ben bu üçü arasında kaldım arkadaşlar. Siz de aşağı yorumlarda yazarsınız. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Çünkü ben bunu pazartesi gelip alacağım.
Pazartesi değil, salı günü.
Salı mı geleyim?
Yani izinli pazartesi.
Salı niye?
Aynen. Ben bunları ayırıyorum.
Yıldıray ki. Kendine onlar ayır. Onlar bizde.
Bize Yıldıray yardımcı oldu.
Eyvallah. Sen de bana yardımcı olursun.
Buradasın.
Instagram'dan paylaş. <laughs> Eyvallah.
Çok sağ olun abi. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz abi. İsim neydi?
Haber bekliyorum senden. Fuat.
Orayı kesersin. Fuat abi tamam, burayı bunları ayırdım sana.
<laughs> İyi hadi bakalım. Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin Yıldıray.
Kolay gelsin. Bu A V M'yi karış karış biliyorum. Bak karış karış.
Çok iyi bilir.
Kaç yılımı geçirdim burada biliyor musun?
Çok iyi bilir.
Bak iki yıl, iki yıl Sevil. beş, Mac'teki beş yılımı da burada garanti.
Yedi.
Boyner'de de çalışmıştım. Biz parfümdeydim o zamanlar. Ya benim burada muhtemelen ya minimum benim sekiz yılım bu A V M'de geçti. sekiz yıl boyunca evet. Bence hala İstanbul'un en iyi A V M'si abi.
Tabii tabii. Öyle bir konsept yok çünkü. İzmir'e yaptılar mesela.
Aynı İstinye Park olmaz. Ama burası çok iyi.
Abi burada personel birbirleriyle böyle selamlaşırdı, yemekte falan konuşurdu. Ben Cevahir'de de çalıştım. Orada burada da A V M'lerde çalıştım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hiç kimse kimseyle muhatap olmuyor.
Taksim'de çok iyi.
Taksim'de biz iyiydik ama.
Taksim çok iyiydi.
Taksim, Taksim'de esnaftık kanka.
Aynen öyle ya.
Burada tabii tabii.
Çayımız gelir, mayımız gelir falan.
Biz Taksim'de esnaftık yani. Çok güzeldi. Şimdi gözlük muhabbetine baktık. Hem size Instagram'da da sordum. Buradan da yorumlarınızı bekliyorum. Yani önümüzdeki hafta içi halletmiş olmam lazım benim bunu.
Tabii tabii. Hallederiz.
Ondan sonra şimdi Yunus'la da biz bir hasret giderelim. Bir aşağı inelim, bir kahve içelim. Sonra ona veda ederiz. Ondan sonra ben de yolculuğuma devam edeceğim sizinle. Kahvede görüşürüz.
Ciao.
Papi! <laughs> Ne haber? Evet, geldik eve ve hani kapanışı da artık biz bize şöyle bir baş başa bir konuşalım da öyle kapatalım dedim. Eğer ki çok yoğun, çok böyle sizin zamanınızı güzel geçittirebilecek bir video çıkartamadıysam kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bundan çok daha iyisini hak ediyorsunuz. Ben de bunda sizinle aynı fikirdeyim açıkçası. Dediğim gibi beraber şöyle baş başa bir konuşup kapatalım. Benimle alakalı bazı e, sorular, mesajlar, D M'ler neyse artık onlar geliyordu. E, sosyal medyadan bazen uzaklaştığımdan dolayı insanlar beni mutsuz, üzgün, kırgın falan gibi böyle bazı şeyler hissediyorlar. Üzerime yapışan böyle bir şey var ve bunu asla atlatamıyorum. Nedense bilmiyorum. Biraz kendimi anlatayım size ki belki oradan çok daha ideal benimle alakalı bazı şeyleri yakalayabilirsiniz. Şimdi ben dramayı çok seviyorum arkadaşlar. Örneğin siyah beyaz fotoğraflar gibi ya da E, ne bileyim e, bir yaprak düşüyor, arkasında müzik koyuyor, altına müzik koyuyorsun falan, böyle çok güzel böyle bir e, hava çıkartıyor. İzlemekten hoşlandığım film tarzları da öyle yani. E, bu benim için çok sanatsal geliyor, hoş geliyor, göze hoş geliyor ve ben böyle şeyler de paylaşıyorum. Böyle şeyler paylaştım mı ben tabii ki de haklı olarak sizin gözünüzde çok üzgün, kırgın bir adam haline gelmiş oluyorum. Bunu atlatacağız ama zamanla. Siz beni tanıdıkça bunu anlayacaksınız. E, bu son zamanlarda problem, problemim hiç yok çok şükür. Çok şanslı bir adamım. Çok güzel bir aileye sahibim. Ee, çok güzel arkadaşlara sahibim. Ee, hoş bir ev arkadaşım var. Değil mi Pablo? Bazen. Neyse. <laughs> Ya her şeyi geçelim. Düşünsene sizinle alakalı çok güzel şeyler yazan e, bir sürü insana sahipsiniz mesela. Ben YouTube yorumlarına bir giriyorum. En, enteresan derecede gurur duyabiliyorum bazen. Ya da beni bir anlıyor ya orada birisi. O kadar güzel bir şeyler yazmış ki öyle hoşuma gidiyor ki yani yemin ediyorum gözüm doluyor ya. Çok enteresan. Neyse e, geçelim bunu. Bir şey kurmak istiyorum. Bir, bir oluşum e, kurma derdindeyim. Ve bununla alakalı da karşıma sorunlar veya problemler çıkıyor. Bunları çözme süreci içerisinde. Çok şükür ki bunların hepsini de çöze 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 ilerliyorum. Maalesef ki çok hızlı koşamıyorum. Fakat adım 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 oraya doğru yaklaşıyorum. Bana şans dileyin lütfen. Bir an önce bunu kurmaya çalışayım.
Neyse. Çok size layık bir video olmamış olabilir arkadaşlar. Benim açımdan güzel bir deneyim oldu. Gözlük de benim için çok yeni bir deneyim olacak. Bakalım, onun da heyecanı var. Bunu pazartesi ya da salı günü falan alacağım. Oylamaları da göz önünde bulundurarak. Ee, çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız gerçekten. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Nacizane kendimden bahsetmiş oldum birazcık. Kapanışı da böyle yapmış olduk. Özleşmiştik de bana kalırsa. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sen bir şey diyecek misin? Gel hadi sen de bir şey de. <laughs> Ya niye şoktasın oğlum? Daha önce yaptığım bir şey. üç, iki, bir, sıfır. Gel. Bu kadar. Zıpla bakalım. Oba. Oo. <laughs> Bye bye. Bir bye bye diyeceğim mi? Kim o? Ha? Görüşürüz.